Merhaba arkadaşlar. Ben bugün hiç oynamadım. Ben korktuğumda oynamadım. Ve oyun korktuğum için.
O korkuyu alabilirim ama ben hiç korkmuyorum.
Görürsün şimdi. Korkmuyormuş. Göreceğiz bakalım. Ne kadar korkmayacak. Şöyle.
Çok korkamayacağım.
Ay resmine bak.
Çok güzel. <laughs>
Güzel diyor şu an. Bilmiyoruz. Size de tavsiye ederim bu oyunu. Gerçekten güzel bir oyun ama korkmayanlar oynasın. Ben de korktuğum için.
Ben korkmadığım için oynayabilirim.
Muhtemelen altıma sıçacağım. Bu gülen bir surat. Şu, şu an gördüğünüz gülen bir surat. Gel lan. Lan gel. Ah başladı. Hı, ne yapsam ki ben?
Bence çok güzel.
Hı?
Şu ana kadar çok güzel gidiyor. Ay. Kim açtı kapıyı?
Şöyle gir istersen kameraya.
<laughs>
Giriyor. Allah çıkacak.
Ne güzel yürüyordu.
Kadın çıkacak.
Kadın mı çıkacak? Nereden kadın çıkacak? Çok güzel bir ses geldi mi arkadaşlar?
Aa kitap.
Aa, kitap. Kitap. İlk defa kitap görmüş.
Sus lan. Sekiz tane toplamlı. Ben buraya pusacağım. Başka bir yere gitmeyeceğim.
Tamam.
Şaka.
Bence burada başka kitaplar da ara.
Şu arkasına bakayım.
Arkadaşlar bu kapısının neden arkasına bakıyor acaba? Siz bize söyler misiniz?
Ha, sen oyna.
<laughs> Çok güzel. Bu neden korkuyor anlamadım. Ben bir kızım. Bu erkek.
Görürsün.
Benim korkmam lazım, bunun korkmaması lazım.
Görürsün şimdi.
İnşallah korkunçtur. Bismillah. Birden geldi. Birden nasıl geldi ya?
Ne oldu?
Birden geldi.
Ne oldu?
Arkadaşlar çok korkunçmuş. Lütfen oynamayın bu oyunu.
Tavsiye ederim, çok güzel bir oyun. Ama korkmayanlar oynasın.
Ben korkuyorum, oynayamam.
Bunu, bunu part part çekeceğim. Onu da size belirteyim. Bazı bölümleri tek oynayacağım.
Evet, bazı bölümleri çok oynayacak.
Sus. Estağfurullah.
İyi ki ezan okunuyor.
He?
İyi ki ezan okunuyor. Zıplasana.
Cidden mi?
He.
Lan! Ya onun bu kolayı ayarladık. Kolayda bile çıkıyorum. Biz zorda ayarlasak ne olur lan? Zorda ayarlasak ne olur acaba?
Ondan sonra zoru ayarlayalım.
Hı?
Ondan sonra zoru ayarlayalım.
Her başlarımıza sıçalım altımıza o zaman.
<laughs> Açılmıyor ki.
Açılacak.
Ha tamam.
Dur şans. Allah. Ben bakmasam sen oynasan ne olur?
Ben oynamayı bilmiyorum ki.
Ama o kadar pek korkunç değil. Ben gitmiyorum odaya.
Ya başka, başka bir kapıdan git.
Ben odaya gitmeyeceğim abi. Ben o şöyle ben kamerayı biraz kendimden uzaklaştırayım.
Başka bir kapıdan git.
Hatta şöyle facecam'i de küçülteyim ki o kadar korktuğumu görmeyin siz benim.
Ben de şimdi ne görürsün?
Hayır büyütme. Büyütme.
Şurada bir tane kitap vardı. Kitabı alsana.
Etrafıma bir bakıyorum.
Aa, kitap. Kitap kitap.
Ben arkamı dönemeyeceğim. Aldım.
Ya kitabı alsana.
Aldım aldım aldım.
Heh.
Ben şunu şöyle büyüteceğim. Siz oyunu görmeyin. Ekran birden kapanır ve Yusuf altına sıçar. Çok korktum.
E şimdi gelecek. Tamam tamam. Ay. Geldi.
Bu kapıyı açacağım gelecek.
Aç. Arkadaşlar hazır mısınız? Ben değilim.
Bizi seviyor. Şarkısı bile korkunç lan.
Nerede?
Şimdi buradan döneceğim gelecek. Ona emin olabiliriz.
Ay.
Ben gitmiyorum odaya.
E git.
Ay. Bak lan. Şimdi ben ara sıra diyorum ki oynasam mı oynamasam mı diye bazen düşünüyorum. Kalbimden bir ses oynama diyor. Yoksa az sonra altına sıçarsın.
Ay. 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 Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Dur. <laughs> Arkamı döneceğim çıkacak. Hazır ol.
Köpeğim de izlemek istiyor. Hazırım.
Ben değilim. Hiçbir zaman da olmayacağım demek ki.
Kay kay. Ya kaysana.
Köpekçik gel lan.
Arkadaşlar çok korktuk. Özür dileriz.
Sıçarım oyununa.
Şimdi en zorunu açacağız.
Siktir lan. Sıçarım oyununa, oyun oyun oynamıyoruz. Seri meri yap. Çık lan.
Oynuyoruz.
Çık git.
En kolayını oynayacağız.
Hayır Amir sus, ısrar etme. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz ve e, videoyu izlediyseniz ve beğendiyseniz aşağıdan like yorum atmayı unutmayın. Bu oyunun serisi merisi gelmeyecek. Öyle benden beklemeyin. Oyun çok korkunç. Hoşçakalın. Bay bay. Evet şurada da şöyle köpeği de göstereyim. Son olarak ikimiz de bay bay diyoruz. Bay bay.
Köpeğim de bay bay diyor. Bay bay.
Evet.